Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e sert bir uyarı gönderdi. Ukrayna'ya saldırırsan Moskova'yı bombalarız. Aynı mesaj Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'e de iletildi. Tayvan'a girersen Pekin'i haritadan sileriz. Bu tehditler dünyada yankı uyandırdı. Ancak beklenenin aksine geri adım atılmadı. Tarihte ilk kez Rusya ve Çin resmi olarak askeri ittifak kurdu. Moskova ve Pekin'de ortak komuta merkezi oluşturuldu. Kod adı Gölgeler Operasyonu. Binlerce nükleer başlık aktif hale getirildi. Savaş uçakları Baltık bölgelerine konuşlandırıldı. Amerika Birleşik Devletleri uyduları siber saldırılarla devre dışı bırakıldı. G P S sistemleri çöktü. İlk saldırı Alaska'daki bir Amerikan radar üssüne yapıldı. Washington'da gece yarısı acil durum ilan edildi. Pentagon'un tüm dünyaya duyurduğu mesaj sadece bir cümleydi. Peki, Üçüncü Dünya Savaşı başladı.